Herkese tekrar merhaba. Ben Başak, Üsküdar Üniversitesi'nde Dil ve Konuşma Terapisi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Bir Sesimiz Var, Katılımcıların Kekemelik Modifikasyon Terapisi Deneyimlerini Keşfetmek isimli makalenin sunumunu gerçekleştireceğim. Bir saniye. Bakın. Kekemelik dünya çapında çocukların yüzde beşini ve yetişkinlerin ise yüzde birini etkileyen oldukça bireysel ve karmaşık bir durum. Kekemelik konuşma ritminde yer alan birçok farklı beyin sistemini içeren nörogelişimsel bir durum aynı zamanda. Kekemeliğin genetik bir bileşen olduğuna dair artan kanıtlar da var. Ancak genetiğin beyin işleyişi ve davranışla nasıl bağlantılı olduğu henüz belirlenebilmiş değil. En yaygın kekemelik türü gelişimsel kekemelik. Genellikle iki ila dört yaşlar arasında başlıyor. Kekemelik geleneksel olarak akıcı konuşma üretiminde bir zorluk olarak algılanıyor. Tipik kekeleyerek konuşma davranışları, uzatmalar, seslerin bloke edilmesi, seslerin ve hecelerin tekrarlanmasıdır. Kekemelik sadece akı, e, akıcı konuşma üzerinde değil, e, ruh sağlığı üzerinde de bir etkiye sahip. Kekeleyen bazı kişilerin e, ruh sağlığı üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olduğu e, biliniyor ve bu kişiler yüksek sosyal kaygı riski altındalar aslında. Damgalanma, kekemeliğin duygusal, davranışsal ve bilişsel sonuçlarının gelişiminde de rol oynuyor. Kekemeliği olan kişilerin yaşadığı toplumsal damgalanmanın ve bunun sonucunda ortaya çıkan öz damgalanmanın kekemeliğin ortaya çıkmasını engelleyen konuşmadan kaçınmaya yol açması muhtemel bir durum. Kekemeliği olan yetişkinler için etkili terapinin nasıl sağlanacağı düşünüldüğünde e, üç tür zorluk ortaya çıkıyor. Bunlardan ilki, kekeme bireyler için evrensel olarak uygulanabilir bir terapi, terapötik yaklaşımın olmaması. İkincisi, kekemeliğin farklı terapötik yaklaşımlar gerektiren heterojen bir durum olması. Üçüncüsü ise etkili terapi sonuçlarını neye oluşturduğu konusunda fikir birliğinin bulunmaması. Bu makalede incelenen terapötik yaklaşım türü ise kekemelik modifikasyonu. Bu yaklaşım konuşma ve duyusal değişiklikleri teşvik etmeyi amaçlıyor. Yaygın olarak kullanılıyor ancak etkililiğiyle ilgili daha fazla deneysel değerlendirme gerektiriyor. Bu çalışmanın arka planı olarak kekemeliğin çeşitli doğası hakkındaki kanıtlar gözden geçirilmiş ve bir dizi terapötik yaklaşıma, kekemelik modifikasyonu ve diğerlerine ihtiyaç duyulduğu görüşü doğrulanmış. Şimdi kekemeliğin bu çeşitli doğası göz önüne alındığında e, kekeleyen çocuklar ve yetişkinler için birçok terapi türü olması aslında şaşırtıcı bir durum olmuyor haliyle. Kekeleyen yetişkinler için iki yaygın seçenek mevcut. Bunlardan ilki konuşmanın yeniden yapılandırılması, e, ikincisi ise kekemelik modifikasyonu. Akıcılık şekillendirmeyi duyarsızlaştırma ve modifikasyonla birleştiren entegre, entegre modellerde mevcut. E, konuşmayı yeniden yapılandırma, akıcılık tekniklerinin kullanmaya odaklanırken, kekemelik modifikasyonu bütüncül ve duyarsızlaştırma yaklaşımlarını kullanarak danışanları korkularını azaltmaya teşvik ederek öncelikle kekemeliğin psikolojik etkilerine odaklanıyor. Danışanlara daha sonra modifikasyon teknikleri kullanarak çaba gösterme davranışlarını azaltmaları öğretiliyor. Ee, konuşmanın yeniden yapılandırılması e, aslında kekemelik modifikasyonundan daha kapsamlı bir kanıt tabanına sahip. Çünkü tek başına kekelenen hecelerdeki azalma bir sonuç ölçütü olarak kullanılıyor. Yani sadece e, kekelenen hecelerdeki azalmaya odaklanıyor. Ancak yalnızca konuşma değişikliğine odaklanmak başarılı bir terapi sonucunun elde edebileceği birçok yolu göz ardı ediyor aslında. Ee, bir anket yapılmış iki yüz on altı kekeme bireyle. Bu anketin sonucunda bir terapi olarak sunulması halinde kekemelik modifikasyonu e, tercih edeceklerini söylemişler çoğunluk olarak. Yetişkin kekemelik terapisi için İngiltere'deki ulusal bir merkez kekemelik modifikasyonunu desteklemiş ve kekemeliğin açık e, konuşmadaki akıcısızlık kısmı ve gizli düşünceler ve duygular e, kısmı e, yönlerine eşit ağırlık verilir ve duru ve tutum ile konuşma değişikliği arasındaki karmaşık etkileşim kabul edilir demiş. E, yaklaşım temel olarak Van Riper'ın çalışma şeklini kullanır ve onun tanımlama, duyarsızlaştırma, değiştirme ve genelleme aşamalarını yakından takip eder. İçeceğim, kusura bakmayın. Tanımlama çalışması danışanın kendine özgü kekemelik örüntüsü ve duygusal ve bilişsel tepkileri hakkında farkındalığı geliştirmeyi amaçlıyor. Bu farkındalığın üzerine inşa edilen duyarsızlaştırma ise gönüllü kekemelik ve kendi reklamını yapma gibi araçların kullanımı yoluyla danışanın kekemelik deneyimini daha açık ve daha az korkulu hale gelmesiyle ilgili. Burada kendi reklamını yapmak, e, kekemelik hakkında başkalarına açıklama yapmak anlamına geliyor aslında. E, modifikasyon aşamasıyla aşamasıysa kekemelik öncesinde, sırasında veya sonrasında kekemelik anlarını değiştirmenin yollarını öğrenmeye odaklanıyor. Böylece danışanın daha az gerginlik ve mücadeleyle kekelemesine yardımcı oluyor. Genelleme aşamasında e, danışan tarafından kaydedilen ilerlemeyi stabilize etmek e, ve genişletmek amaçlanıyor. E, bu da terapiyi klinikten çıkarıp gerçek dünyaya taşıyarak başarılıyor. Van Riper'ın aşamalarına ek olarak Shia'nın kaçınma azaltma ilkeleri terapinin duyarsızlaştırma aşamasında önemli bir rol oynuyor. Bilişsel davranış terapisi, farkındalık ve kabul ve bağlılık terapisi de terapinin dört farklı aşamasını desteklemek için dahil edilmiş.
Şimdi nitel ölçümlerde nelere baktıklarına bakalım. sekiz dil ve konuşma terapisti bir araya gelerek bir anket geliştirmişler. Ankette belirlenen e, konularsa şöyle. E, katılımcıları terapiye katılmaya motive eden neydi? Ne bekliyorlardı? Beklentileri karşılandı mı? Terapiye katılmak onlara ne kazandırdı? Terapi hakkındaki görüşleri neydi? Terapiye katılmak günlük yaşamlarında ne gibi bir fark yarattı? Ve öğrendiklerini nasıl ileriye taşıyacaklar şeklinde. Nicel ölçümlerin nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle kekemeliğin şiddetini ölçmüşler. Her katılımcı her veri toplamı noktasında kısa bir pasaj okurken ve tanımadığı bir kişiyle spontane olarak konuşurken video kaydına alınmış. Ee, okuma ve spontane konuşma örnekleri daha sonra norm referanslı ve güvenilirlik ve geçerlilik açısından değerlendirilen S S I dört kullanılarak analiz edilmiş. S S I dört, fiziksel kekemelik ile ilgili üç alanın objektif bir ölçümünü sağlıyor. Ee, kekemelik olaylarının sıklığını, uzunluğunu ve fiziksel eşlik eden davranışları. Ee, S yirmi dört ölçeği kullanılmış daha sonra. Bu e, ölçek yirmi dört maddeden oluşuyor ve e, ikili, ikili kendini raporlama anketi, yani doğru ve yanlış ifadeler olarak belirtiyorlar kendilerini e, katılımcılar. Örneğin konuştuğumda olumlu bir izlenim bırakırım gibi bir ifade var. Katılımcı doğru ya da yanlış olarak işaretlemesini yapıyor. Bir de e, O S S diye bir ölçek var. E, bu da öz bildirim aracı aslında. Konuşmacı, e, konuşmacının kendi kekemeliğini değerlendirmesine yarıyor. yüz maddeden oluşuyor. Bun, e, bu ölçekte kekemelik hakkında genel bilgi ve öz algılar, kekemeliğe verilen tepkiler, duygusal, fiziksel ve bilişsel olarak, kekemeliğin günlük iletişim üzerindeki etkisi ve kekemeliğin yaşam kalitesi üzerindeki etkisine bakılıyor. Buradaki her madde, yani yüz maddeden her bir madde beş puan üzerinden değerlendiriliyor ve yüksek puanlar kekemeliğin etkisinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Şimdi sonuçlara bakalım. Öncelikle nitel veri sonuçları. Terapiden önce e, katılımcıların terapi arama motivasyonları yaz, terapi arama motivasyonlarını yansıtan e, şeylere bakılmış. Yani nasıl, e, neler hissediyorlarmış katılımcılar. Katılımcıların hepsi utanç, mahcubiyet, hayal kırıklığı, izolasyon, öfke, çaresizlik, korku ve güven eksikliği gibi bir dizi, bir dizi olumsuz duygudan bahsetmişler. Bu duygulara sıklıkla kekemelikleri ve kekemeliğin hayatları üzerindeki etkisiyle ilgili olumsuz düşünceler eşlik etmiş. Katılımcıların yarısından fazlası terapiye hazır olduklarını, yardım için çaresiz olduklarını ve terapiyi son çare olarak gördüklerini belirtmişler. Örneğin Jeff isimli katılımcı, kendimi işe yaramaz ve gerçekten karanlık bir yerde hissetme duygusuna kapıldım diye belirtmiş. Terapiden önce.
Bu olumsuz düşünce ve duygularla güçlü bir şekilde bağlantılı kaçınma raporları da varmış. Örneğin Sara, kendim olamadığım için gerçekten hayal kırıklığına uğradım. İş yerinde kekelemekten korktuğum için kekeleyemedim ve sonra çok sessizleştim. Bu yüzden toplantılara gidiyor ve hiçbir şey söyleyemiyordum şeklinde bir ifade kullanmış. Burada da görüldüğü üzere iş yerinde karşılaşılan zorluklar terapiye katılma nedeni olarak güçlü bir şekilde öne çıkmış. Zorlu konuşma durumlarına örnek olarak toplantılar, görüşmeler, sunumlar, müşteriler ve meslektaşlarla iletişim gösterilebilir. Katılımcıların çoğu terapinin başında kekeleme, kekemeliklerini azaltmak istediklerini, örneğin Fred, tek bildiğim nihai hedefimin çok fazla kekelememek olduğu şeklinde belirtiyor ve konuşma tekniklerini öğrenmeye veya gözden geçirmeye sık sık atıfta bulunduklarını belirttiler. Katılımcıların yarısından fazlası kekeleme, kekemelikleri hakkında daha derin bir anlayış kazanmak istemiş. Bazı katılımcılar daha açık ve kabullenici hale gelerek kekemelik algılarını değiştirme isteklerini dile getirmişler. Peter, sanırım hedeflerim kekemeliğim hakkında hissettiklerimi değiştirmekti. Çünkü sanırım bu kadar çok şeyden kaçınmamın büyük bir kısmı buydu demiş. E, kursun deneyimine bakacağız şimdi. Tüm katılımcılar kursun beklentilerini karşıladığını ya da aştığını belirtmiş. Bazıları kurs içeriğinin beklediklerinden farklı olduğunu ifade etmiş. Şöyle ki e, içeriğin öncelikle konuşma tekniklerini öğrenmeye odaklanacağını düşünmüşler. Katılımcıların çoğu kekemelikleri, kekemeliğe karşı duyguları ve genel olarak iletişimleri hakkında farkındalıklarının artması sonucunda beklenmedik bir farkındalık yaşamışlar. Farkındalıklarının arttığı alanlar arasında kaçınma stratejilerinin yoğun kullanımı, göz teması eksikliği, hızlı konuşma hızı ve düşük ses seviyesi yer almış. Andy, e, kekemeliğimi kontrol ettiğimi sanıyordum ama fark ettim ki doldurucu kelimeler kullanıyormuşum. Yani aslında hiçbir şeyi kontrol edemiyormuşum. Ve bu konuda oldukça açık olduğumu sanıyordum ama buraya geldikten sonra hiç de açık olmadığımı fark ettim demiş. Ee, sevdikleri ve sevmedikleri şeyler hakkında konuşurken çoğu kişi farkındalığı artırmanın bir yolu olarak özdeşleşmenin ve özellikle de kendilerini videoda izlemenin değerinden bahsetmişler. E, Fred demiş ki her zaman sorunun ne olduğunu bildikten sonra çözmenin daha kolay olduğunu inanmışımdır. Benzer şekilde kekemelik konusunda daha açık olmak üzerine çalışmak kursun faydalı bir unsuru olarak tanımlanmış. Ve bu bağlamda dışarıda halkın da katıldığı konuşma alıştırmaları yapmak e, rahatsız edici ama faydalı bir görev olarak sık sık dile getirilmiş. Terry demiş ki, terapinin bir parçası olarak dışarıya çıkıp beş kişiyle konuşmamız gerekiyordu. Bu da insanlarla konuşurken kendime daha fazla güvenmeme yardımcı oldu. Bunun gerçekten korkutucu olmayan bir şey olduğunu düşünüyorum.
Şeklinde belirtmiş. E, terapinin üçüncü aşaması ise modifikasyon aşaması. E, terapinin kilit bir unsuru olarak sıklıkla dile getirilmiş ve birçok kişi bu kısma müdahale sırasında yeterli zaman ayrılmadığı için hayal kırıklığına uğradığını ifade etmişler. Tüm katılımcılar bir grubun parçası olmanın değeri hakkında yorumda bulunmuşlar ve bunun için çeşitli nedenler göstermişler. Deneyimlerin açık ve dürüstçe paylaşılması, anlaşılmak, güvence, izolasyon hissinin azalması, sağlıklı rekabet, motive edici geri bildirim sağlanması ve güvenli bir alanda konuşma tekniklerini uygulama fırsatı bu nedenler arasında. Bunlara örnek olarak Sam demiş ki, sanırım bazıları o kadar da kötü yapmadığımı hissettirdi. Fred ise, onlar yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Büyütülecek bir şey değil demiş. Kilit öğrenme, zorluklar, çözümler kısmına baktığımız zaman temel tutumsal değişiklikler arasında artan açıklık, güven ve kabullenme yer almakta. Tüm katılımcılar kekemelikleri hakkında arkadaşları, aileleri ve meslektaşları ile, ile konuştuklarını, daha açık bir şekilde kekelediklerini, kendi reklamlarını yaptıklarını ve gönüllü kekemelik kullandıklarını belirttiler. Tekrar hatırlatayım, burada kendi reklamını yapmak, kekemelik hakkında başkalarına açıklama yapmak anlamına geliyor. Gönüllü kekemeliği de sanırım herkes biliyor buradaki, e, bilerek kekelemek anlamına geliyor. Her ikisi de kekemelik korkusunu azaltmak için bir araç olarak kullanılıyor. Kekemelik hakkında açık olmanın faydaları arasında kekemelik konusunda daha rahat hissetmek, kendileri olmak, yeni veya mevcut ilişkiler geliştirmek ve daha güvenli hissetmek vardı. Michael bununla alakalı şöyle bir ifade kullanıyor. Bu benim için her şeyi değiştirdi çünkü kendim olmamı sağladı. Tüm katılımcılar konuşma tekniklerini kullanma ya da yargılanma korkusu olmadan kendilerini özgürce ifade edebilme konusunda özgüvenlerinin arttığını belirtmişler. Bazı katılımcılar kekemeliklerini günlük olarak yönetme becerisi ve bilgisi ve veya isterlerse kekeleme hakkı ile güçlenmiş hissettiklerini belirtmişler. Açıklık ve özgüven ile yakından bağlantılı olan kekemeliğin daha fazla kabullenilmesi tüm katılımcılar tarafından rapor, rapor edilmiş. Katılımcılar artan kabullenmeyi ya konuşma değişimini desteklemenin bir yolu olarak ya da kekemeliğin kabul edilebilir olduğu inancını geliştirmek olarak tanımlamışlar. Bununla ilgili olarak Fred, daha kabulleniciyim ve şimdi bunu öğrendiğim teknikleri uygulamak ve hafızamı tazelemek için bir fırsat olarak görüyorum demiş. Sam ise bana daha açık bir şekilde kekelemek ve bunu iyi bir iletişim şekli olarak görmek için güven verdi demiş.
Tüm katılımcılar kekemelikle ilgili duygu ve düşüncelerinde bir değişiklik olduğunu bildirmiş. Duygular açısından katılımcılar daha az endişeli, daha az kaygılı, daha az kızgın, daha az sinirli ve daha az utanmış hissettiklerini ve daha olumlu, daha rahat ve daha gevşemiş hissettiklerini belirtmişler. Düşünceler açısından baktığımız zamansa bazı katılımcılar kekemelik hakkında düşünmeye daha az zaman harcadıklarını ve ne söylemek istediklerini düşünmeye daha fazla zaman ayırdıklarını belirtmişler. Diğerleri düşüncelerini değiştirme veya onlarla birlikte olma becerilerine sahip olduklarını bildirmişler. Tüm katılımcılar kekemeliğe karşı tutumlarında bir değişim olduğunu ve kekeleyip kekelememelerinin mesajlarını iletmekten daha az önemli hale geldiğini belirtmişler. Buna örnek olarak Sarah demiş ki, kekeliyorum ve bunun bir önemi yok. Çünkü yine de anlatmak istediğimi size iletiyorum. Davranış değişiklikleri arasında doğrudan konuşma değişikliği ve azalan kaç- kaçınma yer almış. Tüm katılımcılar akıcılıkta iyileşme, stratejileri kullanma becerisi veya iletişimlerinin başka bir yönünü değiştirme becerisi gibi konuşma değişiklikleri yaptıklarını bildirmişler. Terry demiş ki, hedefim kekelememi en az yüzde yetmiş beş oranında azaltmaktı ve bunu başardım. Peter ise teknikleri her gün kullandığını belirtmiş. Tüm katılımcılar tarafından bildirilen önemli bir davranış değişikliği alanı ise kekemelikten kaçınmanın azalması olmuş. Bu, kelime değiştirmenin azalmasını daha önce kaçınılan durumlara katılmayı ve daha fazla insanla konuşmayı içeriyor. Örneğin Terry, kekeleyebileceğim için bunu söylemekten kaçınmalıyım diye düşünmüyorum şeklinde belirtmiş. Bazı katılımcılar daha az kaçınmanın bir sonucu olarak daha fazla kekelediklerini ve daha az kaçınmanın daha fazla insanla konuşmak ve kendilerini özgürce ifade etmek gibi faydalarının farkına vardıklarını belirtmişler. Zorluklar ve çözümlerle ilgili olaraksa birkaç katılımcı bazı durumlarda konuşma tekniklerini kullanmanın diğerlerine göre daha kolay olduğunu ve o anda tekniği kullanamadıklarında yaşadıkları hayal kırıklığından bahsetmişler. Bazıları kekemelik konusunda daha açık olmak ve kaçınmayı azaltmak konusunda karşılaştıkları zorluklardan bahsetmişler. Bazı katılımcılar düzenli pratik yapma ihtiyacını kabul ederek nüksetme korkularından bahsetmişler. Bazı katılımcılarsa, bazı katılımcıların nüksetmekten alıkoyan şey ise başlangıç noktalarına geri dönmemek için duydukları güçlü arzu ya da kursa harcadıkları zaman ve paranın boşa gitmesini istememeleriydi. Peter, insanlara kekeme olduğumu söylemek çok zordu demiş. Sam ise kelimeden kaçınma tekrar ortaya çıksa da kaçınmamaya çalışıyorum demiş.
Bu zorluklarla karşılaştıklarında katılımcılar grubun diğer üyelerinden, ailelerinden ve arkadaşlarından veya kuruluşlardan destek almak gibi çözümler tarif etmişler. E, grup desteğiyle ilgili olaraksa kursun ilk haftasının sonunda kurulan ve her kişinin karşılıklı destek için başka bir, başka bir kişiyle bağlantı kurduğu kanka sistemine de atıfta bulunulmuş sık sık. E, kursta kaydedilen ilerlemeyi sürdürmek için birçok katılımcı kendi terapistleri olmak üzerine kurs sırasında edindikleri beceri ve bilgilere atıfta bulunmuşlar. Tüm katılımcılar kursa katılmanın kendileri ve hayatlarını sürdürme biçimleri üzerinde bir fark yarattığını belirtmişler. Fark yaratıldığı belirtilen ortak temalarsa şöyle: artan güven, daha fazla açıklık, daha fazla farkındalık, daha fazla insanla iletişim kurma, kekemelik hakkında daha az olumsuz hissetme ve daha iddialı olma. Profesyonel yaşamları ile ilgili olaraksa çoğu katılımcı işte ya da eğitimde algılanma biçimlerinde değişiklikler olduğunu ve iş yerinde kekemelikleri hakkında açık olmanın iş arkadaşlarıyla dostluklar geliştirmek ve iş yerinde daha fazla kabul edildiklerini hissetmek gibi faydalarını bildirmişler. Diğerleri ise sunumlar, telefon görüşmeleri ve mülakatlar gibi iş ortamlarında konuşma tekniklerini kullanmanın iletişimi nasıl kolaylaştırdığını anlatmışlar. Kişisel yaşamlarıyla ilgili olaraksa katılımcıların çoğu arkadaşlarıyla ve aileleriyle daha açık ve dürüst bir şekilde konuştuklarını, akranlarıyla daha fazla konuştuklarını, daha fazla sosyalleştiklerini ve yeni ilişkiler aradıklarını bildirmiş. Sam bununla alakalı sanırım daha samimi ilişkilerin meyve vermesine izin verdi demiş. Terry ise sınıf arkadaşlarımla daha fazla konuşuyorum demiş. Şimdi bir de bunun nicel veri kısmı var, ona bakalım. Ee, en başında da söylediğim gibi kekemeliğin şiddetini S S I dört kullanarak e, ölçmüşler. Üç katılımcının Peter, Terry ve Sarah için e, T birden yani orta dereceden T üçe hafif ya da çok hafif dereceye değiştiği e, görülmüş. Diğer tüm katılımcıların e, kekemelik şiddetleri ise çok hafif ya da hafif şiddet derecelerinde kalmış. İletişimsel güvende artışa baktığımız zaman bu da S yirmi dört ölçeğiyle ölçmüştü e, ilk şeyde de kısımda da. E, S yirmi dört puanı artan bir tane katılımcı var, Peter. E, diğer tüm katılımcıların puanları birinci zamandan üçüncü zamana kadar düşmüş ve kekeme olmayan kişiler için norm içinde, içinde ya da normlara yaklaşmışlar. E, bu S yirmi dört puanında Bunu sonra geleceğim. Kekemeliğin genel etkisine bakıldığında e, O S S katılımcıların kekemeliğin yaşam kaliteleri üzerindeki etkisine ilişkin algılarını ölçmek, ölçmek için kullanılmıştı. Üç katılımcının yani Jeff, Andy ve Michael'ın etki puanlarının aynı kaldığı. Diğer beş katılımcının ise Peter, Sam, Terry, Brad ve Sarah'ın ise azaldığı görülmüş. E, O S S'ten elde edilen bu sonuçlar şu alanlarda iyileşme olduğunu gösteriyor. Kekemeliği yönetme becerisi, kekemelik hakkında bilgi, konuşma becerisine ilişkin genel izlenim ve kekemeliğe yönelik duygusal, davranışsal ve bilişsel tepkiler. Şimdi tartışma kısmına bakacağız. Şimdi bu nitel çalışma katılımcıların terapi algılarına ve katılımcıların günlük yaşamlarındaki değişikliklerine dair bir bakış açısı sağlamış. E, katılımcılar terapiye iş, sosyal yaşam ya da eğitim hayatları ile ilgili olarak düşük bir seviyede olduklarında başvurmuşlar. Terapiden beklentileri başlangıçta konuşmanın değişmesi yönündeydi. Beklentileri kurs hedeflerinden biraz farklı olmasına rağmen tüm katılımcılar beklentilerin karşılandığını ya da aşıldığını ve terapinin hayatlarında bir fark yarattığını bildirmişler. Birçok katılımcı için beklenmeyen faydalarsa kaçınma stratejilerine ilişkin farkındalıklarının artması ve genel iletişim becerilerine ilişkin içgörü kazanmaları olmuş. Katılımcılar öğrendiklerini günlük yaşamlarına entegre ederken karşılaştıkları zorlukları da anlatmışlar. Bu zorluklar arasında konuşma tekniklerini kullanma ya da belirli durumlarda kekemelik hakkında açık olma zorluğu ve nüksetme olasılığı yer almış. Katılımcılar başkalarından ve e, gruplardan destek almanın yanı sıra kendi terapistleri olma becerilerini geliştirmeyi de içeren çözümler önermişler. Tüm katılımcıların tüm katılımcılar e, konuşmalarının nasıl değiştiğini yorumlamışlar. E, buna akıcılığın artması ve konuşmanın kolaylaşması da dahil. Özellikle üç katılımcının daha fazla konuştukları ve daha az kaçındıkları için daha fazla kekemelik fark ettiklerini belirten yorumları da dikkat çekici. E, nesnel olarak kekemeliğin azaltılması hedeflendiğinde bu artış aslında olumsuz bir sonuç olarak görülebiliyor. E, bununla birlikte kekemelik modifik- modifikasyon terapisinin önemli bir yönü kaçınmanın azaltılmasıdır. Ve klinik olarak olumlu bir sonuç e, daha fazla konuşma ve muhtemelen daha fazla kekelemektir. Nitel analizlerden elde edilen bu bulgular nicel verilerle de desteklenmiş. S yirmi dört ölçeğiyle ölçülen iletişimsel güven, biri hariç tüm katılımcılar için zaman içinde gelişmiş.
Konuşmadaki gelişmelerle ilgili olarak S S I dört ile ölçüldüğü gibi kekemelik şiddeti üç katılımcı için azalmış. Kalan beş katılımcının terapinin başında hafif kekemeliği var. Ee, bu yüzden de e, şiddetin daha da azalması için çok az alan var. Bu durum şiddeti belirli bir yüzdenin altına düşen katılımcıların terapi dışında bırakmasıyla önlenebilir aslında. Ancak bu çalışmada bu yapılmamış çünkü buradaki amaç farklı kekemelik biçimlerine sahip katılımcıların terapi deneyimlerini şiddet farklılıkları da dahil olmak üzere belgelemekmiş. Ee, O S S puanları katılımcıların terapiden sonra farklı düşündüklerini, hissettiklerini ve davrandıklarını kabul etmeleriyle uyumlu olarak katılımcıların çoğunluğu için kekemeliğin etkisinin azaldığını göstermiş. Benim sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.